Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes soğuk baklava yapacağım. Yapılışına geçiyorum. Şerbeti için 3 su bardağı şeker. 3 su bardağı şekeri koydum. 3,5 su bardağı süt koyacağım. Yarım bardak daha koyuyorum. 3,5 bardak süt koydum. Şimdi ocağıma alıyorum, kaynatacağım. Kaynadıktan bir dakika sonra kapatın. Arkadaşlar şöyle 300 gram tereyağım var. Bunu ocağa alacağım. Tereyağım eridi. Üzerindeki köpükleri alacağım. Ondan sonra yağımı soğumaya bırakacağım. Arkadaşlar şerbetim soğudu. Şimdi 2 paket kremamı koyacağım. 2 krema ekledikten sonra blenderla iyice homojen olana kadar çırpıyorum. Birinci katını koydum. Şöyle hafiften yağlıyoruz. Çok yağlamanıza gerek yok. Her kata yağını sürüyorum. Şimdi yufkamı koyacağım. Çok yağlamanıza gerek yok. Şimdi fındıklarımı döküyorum. Fındığı koydum. Şimdi üzerine yufkayı koyacağım. Şöyle kat kat diziyorum. Aralarına yağ gezdiriyorum. Arkadaşlar şöyle boylamasını kestikten sonra tereyağını döküyorum. Yağ döktükten sonra şöyle bıçağı aralarına gezdirin. Arkadaşlar baklavamı kestim. Şimdi 150 derece ısıtılmış fırınıma göndereceğim. Üzeri hafif kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar baklavam pişti. Soğuttum. Soğuduktan sonra tekrar aralarını bıçakla kestim. İyice araları açılsın diye. Şimdi üzerine soğuk şerbetimi dökeceğim. Baklava soğuk, şerbet soğuk olacak. Bilginiz olsun. Şöyle iyice üzerine gezdirin. Şerbetin hepsini döktüm. Şimdi üzerine kakao dökeceğim. Sonra rendelemiş olduğum çikolatayı gezdireceğim. Arkadaşlar 3 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı süt tozu kullandım. Şimdi üzerine gezdireceğim tatlımın.
Şöyle her yerine gezdirin. Arkadaşlar şu şekilde üzerine çikolata rendeliyoruz. Arkadaşlar baklavam hazır. Şimdi üzerine ceviz koyacağım. Evet, şöyle göstereyim. Tatlım hazır. Birazdan tadım testine geçeceğim. Arkadaşlar soğuk baklavam hazır. Şöyle göstereyim. Gerçekten tadı güzel. Dışarıdan almanıza gerek yok. Evde kendiniz yapabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere.